Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar pazardayız ama pazarda biraz takıntı yapıyor. Bir karakter atalım. Öncelikle güzel bir karakter atalım. Öncelikle hoş geldiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizler olmasanız ben gene bunları çekmeye devam ederim aslında. Yani sıkıntı yok. <laughs> Ama yine de iyi ki varsınız. <laughs> Beğenirseniz de sevinirim. Aa dayı ne biçim çekiyorsun? Çekmeden önce şunu öğren, bunu öğren, bilmem ne yap falan diyorlar da ben kendi kendime eğleniyorum arkadaşlar. Buradaki amacım yani birilerine bir şeyleri illa öğretmek ya da bir şey değil. Ben hoşlandığım, kendi başıma takıldığım, hoşuma giden videolar çekiyorum. Beğenen, hoşuna giden izler. Hoşuna gitmeyen de gitmez ya, ne yapayım yani. Birilerine ekstra bir şeyleri beğendirme çabasında değilim, haberiniz olsun. Sonra niye böyle yapıyorsun dayı, niye şöyle yapıyorsun dayı falan demeyin. Zaten dayı demeniz bir garibime gidiyor ama neyse, bir şey demiyoruz. Gençliktir diyoruz. Gençliğin hitabet tarzları böyle herhalde diyoruz. O kadar yani. Ekstra bir şey değil. Ben sadece kendi yeğenimin dayısıyım. O kadar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aslında içerlemedim de. Niye böyle bir konuşma yaptım bilmiyorum şu an. Şimdi arkadaşlar. Ne deneyeceğiz? Şimdi gördüğünüz üzere şurada bir buz tılsımımız var. Artı 4. Üçüncü eklenen bonusu %25 geliyor diye. Üçüncü eklenen de topraktı. 5 daha geliyor. O da %25 oluyor toprak direnci diye. Onu değiştirmedim ama oraya esas güzel gelmesi gereken bir bonus. Şöyle bir bonus. Bir saldırı hasarı gelmeli. Yanına da metin gelmeli. Metinle saldırı hasarı. Saldırı hasarı ya da HP ya da saldırı hasarı artı böyle 3. eklenen %25 falan gibi güzel bir şey olabilir. Ama bakıyoruz. Olmadı. Onun için bunun artısını basacağız. Artı 4 şu anda. Artı 5, artı 6 basabilecek miyiz? Şöyle bir bakalım. Şimdi ekipmanlarda mıydı? Nerede tılsımlar? Tılsımlar ekipmanlardaydı sanırsam. Yok, değil. Ah, mücevherlerde mi? Mücevherat. Evet, mücevheratta. Şimdi bu buz tılsımı olduğu için buz alacağız. Buz tılsımı 6 sıfırlara bak. Artı 0. Vay arkadaş ya. Buz tılsımının artı 0'ı 4 milyon 4 won 9 milyon. Lan nasıl 4 won? Buz tılsımı nasıl 4 won olur ya? Ya aslında ben buz tılsımı almayacaktım ama buz tılsımında buldum bu buff'ı. Yani Efsunları. Şu Efsun'a bak. Karanlık 25, savunma 5, toprak 20, buz 20. Bütün savunmaların tek bir tılsımda yakaladım. Bunu almayayım da ne yapayım yani, değil mi? Her şeyde işe yarar.
Ay, ay, buna benzer başka bir tılsım bulsam ucuzundan onu alacağım ama artı basması da çok pahalı arkadaş ya. 4 won diyor ya. 4, 8, 12 won. Bir boşa gitti mi? Bir boşa bassan 4 won'un yanmış olacak kafadan. Artı 4 daha basabilsek artı 7 olacak bu. Bir tane boşa gitti mi 4 won'un da gitmiyor. Bir de eksiye düşüyor. 8 won'un boşa gidiyor. Allah Allah. Basmayı denemek istiyorum ama çekinmiyor da değilim. Ya 3 tane ejderha parşömenimiz var. Bir tane, 3 tane deneyelim bakalım lan. Bismillah diye bir deneyeceğiz. Bir tane aldık. İkinciyi de aldık. Üçüncüyü de aldık. Şimdi bunu nerede deneyeceğiz? Şimdi bunu denemek için de şöyle yapalım. Önce benim denediğim server CH6 normalde. Şöyle bir, bu ne ya? Bir köye gidelim. Onayla diyelim. Ticaret, ne ticaret yapmak istemedik ki biz. Şimdi bir köye gidelim. CH de değiştirelim. Kanal da değiştirelim. Kanal 6'ya gidiyorum. Genelde ben Kanal 6'da şansımın yaver gittiğine inanıyorum. Kanal 6'ya gelelim. Şöyle yapacağız şimdi arkadaşlar. Nerede aldık ya? Şunları 1, 2, 3 şuraya koyalım. Ha, kurdele burada mı? Kurdele burada değil. Burada kurdelemiz de var. Element çiçeğimiz de var. Yeter kadar. Tamam. Şimdi şu parşömeni de şuraya alalım. Şunu da orijin şu parşömenle şunu şuraya koyalım. Çünkü şuna basacağız.
Atımız nerede lan? Atımızı çağıralım. Ata binelim. Buz tılsımını altı basmaya çalışıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Buz tılsımını neyle artı basıyorlar acaba? Ya bir de artı 56'ya kadar basmış adam uf vay falan diyor. Ulan 250'ye kadar basılıyormuş bu buz tılsımı. 250'ye kadar basılıyorsa herifler neyle basıyor da 250'ye kadar basıyor ya? Bir de 250'ye kadar 1 bölü 250 mi lan 250'yi basabilme şansın? Yüzde kaça kadar düşüyor? Nasıl düşüyor? Ya bunu bilmiyorum yani. Bunları anlatan da yok, söyleyen de yok. Şimdi şu taktiği deneyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle sizleri de gönderelim. İyice sessiz sakin bir ortama çevirelim işimizi. Şimdi demirci abinizi görüyorsunuz gençler. Bu demirci abi kafasını bir iki kere kaşırken, alnını iki kere silerken daha doğrusu basacağız, basmaya çalışacağız. Şimdi kılıcı da çıkartalım. Demirci abinin yanına geldik. Şimdi Bismillah diyoruz. Şimdi şunu tıklıyoruz. Şunun üstüne koyuyoruz. Ne diyor? 10 tane element çiçeği, bir buz tılsımı, bir tane de süs eşyası. Abi 50.000 yank diyor. Bir kere sildi. Olmadı. Şuna bir tane tıklıyoruz. Sonra bir gene sildi. Bir sildi. 1, 2, 2 kere siliyor olması lazım. 2 kere de ikinciyi silerken basacağız. 1, bir kere sildi. Niye hep bir kere siliyorsun sen? İki kere siliyordu normal demirci. Hı. Evet. Hadi alnını silerken basacağız. Dondu lan. Oyun dondu. Alnını silerken de. Haydi bismillah. 1, 2, 3. Ha. Alnını silerken bastık. Yükseldi. 5 oldu. Haydi bismillah. Bir daha basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Alnını silerken bastık. Düştü. Bak. 4'e geri düştü anasını satayım. Bir daha düştü. Bak. 3'e kadar düştü.
Ah işte patladı elimizde, gördün mü? 3 tane 12 12 12 şey gitti. Patladı. 5 oldu, ne güzel çektik. 2 tane daha vardı. Şimdi bastık, patladı, 4 oldu. Bir daha basalım dedik. 3'e kadar düştü. Hayret bir şey ya. Neyle basıyorsunuz oğlum siz o zaman artık bunları artıya? Büyülü metalle mi basıyorsunuz? Manyaklık oğlum o zaman. Artı 1, artı 2, artı 3 arttırıyor sadece şeyi diye. 3 tane şey aldık. Hoşa gitti iyi mi? Büyülü bakırdan alacağız. Başka ne alacağız? Ha, şundan al, şunu alacağız. 3 tane yapalım bakalım ya. De 6'da geleceğim, şuradaki demirciye bakarak yapacağım. Buradaki demirci daha klas o konuda ya. Buradaki demirciden zamanlamak daha kolay. 1. Mesela 1, 1, 2 bu demirci atıyordu. Bak bakalım. 1 sildi. 1. İkinciyi sildi bak. İkinci 1. İkinciyi silerken atacağım. Bak 3, 4 de yapıyor aga ya bu.
1. Bakalım. 1 2 2 2'yi silerken atıyorduk bak. Neyse halledeceğiz ya. Çözeceğiz bir şekilde, yapacak bir şey yok. Arkadaş 150'ye düşüreceğim maalesef. 4 tane daha alacağım. Basmayı deneyeceğim. 4 tane daha. 4 4 4 buz daha alacağız. Artı kaç basabilirsek artık. Şansımız yaver gitsin bakalım. Ay ay. Ninja, mücevher, tılsım, buz, artı 0, 1, 2, 3, 4. 4 tane aldık bakalım. Bunlar buradalar. Şimdi buradan da çıkacağız. Çıkış anasını satayım. Çık hadi la. Artı 6. Ya 6 da basacağım ya. Artı da 6 da 6 server 6 da basacağım. Gene 6 da basacağım. Hadi bakalım. Server 6 da buradaki demirciden mi bassam? Buradaki demirciden şey yapıyordur herhalde. Zaten bakırı aldık. Şeyi de aldık. 3 tane. Önce şey parşömeni şöyle şeye çevirelim. Neredeydi? Demircinin el kitabına çevirelim parşömenleri. 1 2. Burada demirci de böyle yapıyor. Hacıt bakalım. Demircinin el kitabı. Savaş değil. Demircinin el kitabı mı yapıyorduk? Yok. El kitabı değil. Ne? Savaş kağıdı üreteceğiz. En basit.
Tamam, 3 tane savaş kağıdı ürettik. Tamam. Savaş kağıdını da şuraya koyuyoruz. İyi. Bir tane basalım savaş kağıdıyla artı 4'e basacağız. Hızlıca bastık. İyi. Şimdi şuna basıyoruz. Basıyoruz. Şöyle bir de zoom giriyoruz. 1, 2, 3. Hah, bastık, artı oldu, artı 5. Hadi sonuncuyu da bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kafayı silerken. Lan. Artı 4'e düştü. Artı 5 basmıştık, ne güzel. Heh, gene düşürdük, iyi mi? Gene artı 3'e düşürdük. Gene bir 4 tane alacağım. Çıkış. Demircinin yanında artı 6. Artı 6 yapacağım ben bunu. Artı 6 yapacağım, göreceğim arkadaş. Düşüyor arkadaş. Herifler demirci muhtemelen büyülü metalle basıyor herifler ya. Büyülü metalle bu da risk ama basıyorlar demek ki şerefsizler. Neyse, iyi basıyorlar. 56'ya kadar nasıl bastınız arkadaş ya? Mesela. Değil mi? 3 tane alacağım lan. Yine artı 4 basacağım. 3 tane alacağım ya. 3 buz tılsımı. Çık arkadaş. Çık arkadaş. Niye acele ettim burada da, ne oldu ki? Çık işte ya. Artı 6. Ulan 78 bonumuz vardı. 30'a düştük. 4 tane, 4 tane aldık. 3 tane aldık. 3, 3, 6, 10. Oo, 10 tane almışız. 40 won. 40 won ya. 40 won harcadık ha. 40 won harcadık. Daha artı 5 basamadık ha şuna. Heh, artı 4 oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, artı 5 oldu. Ha şöyle ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Artı 5 oldu. Bir tane kaldı değil mi? Ha, bir tane kaldı. Artı 6 da basalım. Artı 6 da olsun inşallah Allah'ın izniyle. Artı 6 olsun. Tamam diyeceğim ya.
Heh, artı 6 bastık. Artı 6 bastık. 40 won'a artı 6 bastık. Buz tılsımını 40 won'la ancak artı 6 bastık ya la. Yuh ya. Şuna 40 won'a anca artı 6 basabildik ya. Neyse arkadaşlar. En azından bastık. 40 won'a da olsa bir şekilde basmayı başardık. Bir de bir arkadaş, ben bunu bir daha basarsam büyülü metalle basacağım. Yoksa çok fazla won'da zarar ediyorum. Bir kere düştüm mü 4 won zaten şey biliyorsunuz. 4 won tılsım. Aldığın tılsım yandığı için o boşa gitmiş oluyor. Bir de bir düştüğü için 4 daha 8 won. 8 won zarara gireceğine kafadan 10 won zarara gir, aşağıda düşmesin. Kaybedersin. 8 won zarara girip 1 eksiliyor bir de. Aldın mı garantisi de yok yani çıkacaksın. Öyle saçmalık olur mu ya? Hayret bir şey ya. Onun ticareti yoktu. Onun için bu burada duruyor. Var mı ticareti? Yok. Hayret bir şey ya. Yine de arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu arkadaşları çağıralım. Bu nesimiz? Bu da oynak mumya. <laughs> Oynak mumya ada bak ya. Oynak mumyayı da çağıralım. Oynak mumya böyle bir şey. Şu. Şu tombalak. Şu eli yüzü şey olan. Olaf'ın mumya versiyonu. Neyse hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ancak artı 6 yapabildik buz tılsımını ama yine de işimize yaradı. Hadi hoşça kalın. Bay bay.